Öncelikle Kanal Maraş'a çok teşekkür ediyorum. Ee, yaptığınız hizmetlerden dolayı e, ve e, özverili çalışmalarınızdan dolayı tüm e, Kanal Maraş çalışanlarına bir kez daha e, şehrim adına, partim adına teşekkür ediyorum. E, şehrimiz hepinizin de malumu altı Şubat depremlerinden sonra maalesef e, harabeye döndü e, ve e, bir an önce aslında toparlanıp ayağa kalkması gerekirken maalesef aradan e, işte Şubat ayı, e, nedir o Aralık ayı, ikinci ay, on ikinci ay, on ay geçmiş ve bu on aylık süreçte maalesef hala istediğimiz noktaya e, gelmemiş. Bunu görüyoruz. Hatta ve hatta e, gün geçtikçe de e, bizi daha çok sıkıntıya sokacak e, noktalarda e, bir, bir takım problemler yaşıyoruz. Ben e, son bir aydan beri özellikle dile getirmeye çalıştığım birkaç önemli mevzu var. Bunlardan birincisi asbest. Çünkü bu şehirde çok ciddi bir asbest tehlikesi var. Bununla ilgili Sayın Vali'ye de bilgi verdik. Ticaret Odası e, mensubu arkadaşlarla görüştüğümüzde oradaki arkadaşlarımıza bilgi verdik. Tabipler Odası'na bilgi verdik. İnşaat Mühendisleri Odası ziyaretimize geldiğinde onlarla bu konuyu paylaştık. Dilimizin döndüğünce, e, gücümüzün yettiğince bu konuyu sürekli gündeme taşımaya ve bununla ilgili devletin bir takım önlemler almasına e, çalışıyoruz. Ama maalesef gördüğüm o ki e, Kahramanmaraş'ta halk kendi kaderine terk edilmiş durumda. Yani depremin öldüremediği halkı kanser tehlikesiyle karşı karşıya kalıp asbestle öldürmeye çalışıyorlar dersek e, çok da abartmış olmayız. Çünkü şehrin sekiz ayrı noktasında alınan numunelerin hepsinde, yani Doğu kentten e, Kayseri çevre yoluna kadar ya da Şekerdere'ye kadar, Merkez Hayrullah Mahallesi'nden Egemenlik Mahallesi'ne kadar birçok noktada alınan o numunelerin hepsinde asbest çıktı. E, önümüz kış. Şimdi yağan yağmurlarla beraber bu asbest belası bir de yeraltı sularına karışırsa daha ciddi tehlikeler bizi bekliyor olacak. Bir diğer konu, orta hasarlı binalarla ilgili mağdurlar her gün feryat figan seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Bununla ilgili sıkıntının bir an önce ivedilikle çözülmesi gerekiyor. Bir diğer konu, hala yıkımlar yapılıyor ve bu yıkımlar hala usulüne uygun yapılmıyor ve doğru düzgün denetlenmiyor. Bu da bu şehirde yaşanan en büyük sıkıntılardan birisi. Ama esas sıkıntı e, maalesef kışın gelmesi, soğukların artmasıyla birlikte konteyner kentlerde yaşanıyor. Konteyner kentlerde insanlar insanüstü bir çabayla yaşam mücadelesi veriyorlar. Bununla ilgili de bu kenti idare edenler, bu ülkeyi yönetenler mutlak suretle çok ciddi önlem almak zorundalar.